Defnedildi. Öğlen namazına cenaze kılındı. Allah kabrini nur eylesin. <laughs> Derecesini âli eylesin. Mübarek Erbakan hocamızın da dava arkadaşlarından idi. Ee, onun mebuslarından oldu. Fakat hocaların siyasete girmesinden pişman oldu. Sonradan bize dedi ki bu siyaset işi bize gelmez. Biz dedi İslam'a hizmet edeceğiz niyetiyle meclise girdik ama e, baktık ki o kargaşada hizmet nasip olmadı dedi. Hocalar hocalığını da kalmalı, e, talebe okutmalı, ders okutmalı, vaaz etmeli dedi. Bu siyaset işi bizi sıkıntıya soktu dedi mübarek zat. Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi bana bunu söylediği on beş sene, yirmi seneye yakındır. Ve şu sözünü söyledi. Dedi ki Ahmet Efendi evladım derdi. Bana da oğlumdan sonra oğlumdur derdi. Biz Hikmet Efendi, Sami Efendi Hazretleri'nin halifelerinden Hikmet Tuzkaya Efendi ile e, tanıştık. O bizi tanıştırdı. Mekke'de, Medine'de çok görüştük. Her sene ömrelere, haclara gidişte illa görüşürdük. Hep orada altı ay orada kalırdı. Şimdi hasta oldu senelerdir gidemedi ama hep altı ay Mekke'de, Medine'de, üç ay orada, üç ay orada kalırdı. İbadetle, zikirle meşgul olurdu. Çok ilim ve fazilet sahibiydi. Yani Osmanlı ulemasından intikal eden usulü takip ediyordu. Hemen hemen son takipçilerindendi. Ben çok sevdi. Ee, sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Eymen, Ümmi ba'de ümmi. Ümmü Eymen annemden sonra annemdir. Hadisini okurdu. Derdi ki bu da benim oğlumdan sonra oğlumdur. Abdurrahman oğlu var. Konya'da vaizdir. Şimdi de vaizlik yapıyor. Allah selamet versin. Ee, Allah Teala sabrı cemil, ecri cezil ihsan etsin oğluna. Kıymetli bir oğlu var. Güzel alim bir çocuk bıraktı. Elhamdülillah. Konya'da hizmete devam ediyor oğlu. Ehli sünnet bir hoca efendidir. Ehli tasavvuf, ehli tarikat bir kardeşimizdir. Efendi Hazretlerimizin ödül merasiminde de geldi. Burada hazır bulundu Abdurrahman Hoca Efendi kardeşimiz. Ee, Hoca Efendi Allah için konuşan, e, Allah yolunda cihad eden, zaten bir meclise girdi, meclise girer girmez de ihtilal oldu, hapse girdi. Mübarek on bir ayda hapiste kaldılar. Erbakan Hoca ile falan işte her sabah şeyler, namazlı, cemaatle namazlar, işrağa kadar bekliyorlar. Erbakan Hoca işrak, kuşluk hepsini takip eder. Hiç sünnetleri terk etmezdi. Ondan sonra onlar da beraber ona derdi, hocam sen şu hadis kitabından oku, şu tefsir oku, bu fıkıh oku. Bayağı bir medreseye çevirdiler orayı yani. on bir ay çok ders okudular. E, Tahir Büyükkörükçü Hoca Efendi hepsini okuttu orada. Çok ilim istifade ettiler. Bazı hapislere girmekte de hayırlar var tabii ki. İnsan Mevla ne yaparsa hayır yapar, kuluna zarar yapmaz. İnsan onu şer zanneder ama hak şerleri hayır eyler. Zannetme ki hayır eyler. Arifan seyreyler, görelim Mevla ne eyler, ne eylerse güzel eyler. Sonra çıktı bir daha siyasete girmedi. Yeniden vaazlara başladı. Kapı Camii'nde Konya'nın.
Bana da nasip oldu orada sohbet yapmak evvelde. Ondan sonra giderdik, Konya'ya gittiğimizde de ziyaret ederdik. Efendim duasını alırdık. Şunu söyledi. Ey Ahmet Efendi evladım dedi. Biz dedi çok siyasetlere girdik, şunlar bunlar. Zamanında da çok mücadele etti. Efendim İnönü zamanında falan Konya müftüsüydü. Konya müftüsüyken hep müftüler taviz verirken dikildi. Hiç taviz vermedi. Ee, o zaman diyorlardı ya bir müftüyle baş edemediler diye. Öyle şey adam, sert adam, mert adam, yiğit adam asla taviz vermez. Hiç. Ölümünü görse taviz vermez. Böyle hoca çok az var. Kabri nur olsun, derecesi âli olsun. Şimdi bizim Lale Gül Efendi'den sohbetten dinliyorsunuz. Sohbetleri Lale Gül Efendi'den veriyoruz. Biz evvelce istedik, oğlundan izin aldık dedik. O da gönderdi bize. Allah razı olsun. Hizmeti devam ediyor. İşte o sohbetler, o vefat etti şimdi. Sohbetler devam edecek inşallah. İnsanlar istifade edecek. Bak kabirde inşallah e, defteri açık kalacak insanlar bunlar. İlim bırakmışlar. E, salih amel bırakmışlar. Sadaka-i cariyeye hayır yapmışlar İslam ümmetine. O hayırları devam edecek İnşallah Rahman. Şunu dedi, biz dedi e, yani değişik şekillerde e, belki siyasetle de beraber İslam'a hizmet ederiz falan düşündük ama bu iş bu işte dedi bir hizmet çıkmadı, çıkaramadık dedi. Bütün mesele, bütün hizmet o sultan, koca sultan derdi Mahmud Efendi Hazretlerine. O koca sultan var ya dedi, o Mahmud Efendi Hazretlerine, onun hizmeti gibi hizmet görmedim dedi. Nedir o? Medreseden talebe yetiştirmek, ilim okutmak, vaaz-ı nasihat, emri bil maruf nehy'an münker, tebliğ ve davet. Hizmet budur dedi. Bundan başkasında hizmet görmüyorum dedi. Aman dedi, kıyım üstadınızın kıymetini bilin. Onun yolunun açtığı çığırın kıymetini bilin. Dava onun davasıdır dedi. Tahir Büyükkörükçü ne demek sen biliyor musun? Mübarek seksen beş doksan yaşına geliyor. Bütün meseleleri görmüş, merhalelerden geçmiş. Sonunda bu Efendi Hazretlerimizin hizmetinin en büyük hizmet olduğunu kendisi bizzat bana Konya'daki evinde söyledi.